E, iki bin dört yılında orman yangınında babam Feridun Kaya şehit oldu. E, onun yerine bize iş aldılar. Bayrağı devam, aldığımız bayrağı devam ettiriyoruz. Böyle bir şey hiç beklemiyorduk. Çünkü babam çok tecrübeliydi bu yangın işinde. yirmi yılını vermiş yangın işçiliğine. Telefon açtılar. Bakanımız aradı. Orman, Orman Bakanımız aradı. Arkasından genel müdürümüz aradı. Böyle bir şey, yani işe girir misiniz, çalışır mısınız gibisinden. Biz de sonuçta e, kabul ettik yani. E, çalışılması gerekiyor. Yani okusan da çalışacaksın, normalde çalışacaksın. Evin büyüğü sensin. E, dediler böyle böyle. Çalışır mısın? Çalışırız dediler. Dedik. Vatanımız sağ olsun yani. Bize e, yardımcı oldu, baktı, etti. Yani yaralarımızı sardık, açık ve net söyleyeyim yani. Çalışıyoruz. Babamızın görevini yerine getiriyorum aynı şekilde.
Hiç beklemiyordum. Zaten babamla emekten çok az bir şey kalmıştı. Yani o sene emekli olacaktı. Çok tecrübeliydi. Yani hiç beklemediğimiz bir şey oldu yani. Anında olan bir olay. Babam gelin olay olduktan sonra bizi aradılar. Genel müdürlükten falan. Dediler ki sizi işte işe alacağız. Çalışır mısınız? Biz dedik ki çalışırız. Yani babamızın bayrağını taşımak bize onur verir. Bu şekilde başladık. İşte on yedi senedir Orman Bölge Müdürlüğü'yüm. Çalışmaya devam ediyoruz. Anından olan bir olaydı. Önce üzücüydü. Ama şimdi mezarın başına vardığın zaman başına Türk bayrağı dalgalanıyor, insan gurur duyuyor.